Canlı yayında sizlerle beraberiz. Ben Sensei Hakan Alpay. Evet, 2025 yılının mesajlarına devam ediyoruz. Çok kıymetli hocamız Sensei Hüseyin Akdemir. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Bu yoğunluk arasında bana yer verdiğin için çok teşekkür ederim. Müteşekkirim sana.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Nasıl geçiyor hayat hocam? İyi misiniz?
Elhamdülillah. Bugünümüze şükrediyoruz hocam. Koşturmaca, hayat koşturması devam.
Evet, Karate Federasyonu yeni dönemde yönetim kurulu üyesi bizim tabii başkanımız, as başkanımız, her şeyimiz, kardeşimiz Hüseyin hocamız. Hocam 2025 yılının için bir şey alalım. Neler camiamıza sunacaksınız, söyleyeceksiniz, temennileriniz, dilekleriniz, istekleriniz nelerdir? Onları alalım. Buyurun.
Eyvallah. Hocam öncelikle böyle tabii her miladi yılda böyle dilek ve temennilerde bulunuyoruz. Bu bir duadır bir nebzede. 2024 yılı pek böyle hem dünyada hem de hayatımızda çok böyle işte karmaşanın, kaosun içerisinde olan bir yıl olarak gördük, geçirdik. Özellikle insanlığın iyi bir sınav veremediği bir yıl geçirdik. Ben öncelikle tüm dünyada 2025 yılının insanlık için zulümlerin sona erdiği, akan kanın durduğu, özellikle coğrafyamızda bu karmaşa ve kaosun biteceği günleri, o aydınlık günleri yaşamayı ümit ediyorum, dua ediyorum inşallah. Tabii camiamız için de geçtiğimiz zamanlarda pek böyle iyi sınav veremediğimiz zor günler geçirdik geçmiş yılda da. Şimdi yeni yönetimle, yeni önümüzdeki yıllarda inşallah camiamızın refah seviyesinin yükseleceği, hoşnut olacağı, başarılarla geçen bir yıl olmasını temenni ediyorum. Camiamızdaki antrenör, hakem, tüm sporcu kardeşlerimizin de bu anlamda çalışmalarında başarılar diliyorum. Ümit ediyorum ki birlikte bir arada her şeyin tüm zorlukların üstesinden geleceğimiz güzel bir çalışma ortamı oluşur. Herkes üzerinde düşeni bu anlamda iyi niyetle yerine getirdiğinde sanıyorum daha da güzel günlere ulaşacağız diye temenni ediyorum, düşünüyorum sevgili hocam.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şeref verdiniz Türk Karate TV ekranlarına. Biz de size kolaylıklar diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Evet. Sağ olun hocam. Saygıyla selamlıyorum tüm camiamızı ve sizleri. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Hoşçakalın hocam.
Evet, Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sensei Hüseyin Akdemir'le bir 2025 yılı mesajlarını aldık. Evet, bizi evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Os.